Merhaba arkadaşlar, Bim Marketlere 26 Şubat Cuma günü, yani bu cuma arkadaşlar hangi ürünler geliyor teker teker anlattığımız gerçek ürünlerle gerçek fiyatları gösterdiğimiz videoya hoş geldiniz. Elton 40 inç Full HD uydu alıcılı LED televizyonla başlıyoruz. Fiyatı 1800 lira. Biz rakamları yuvarlıyoruz arkadaşlar. Kumtel'den cam ankastre set geliyor 1400 lira. Heifer şarjlı kablosuz dikey süpürge 800 lira. Güral Porselen'den 18 parça rölyefli yemek takımı 100 lira. Chef's marka karnıyarık tenceresi 48 lira. Dijital yazı tahtası geliyor yeniden arkadaşlar. Bim marketlere fiyatı 40 lira. Fakir mini tost makinesi geliyor 130 lira. Dekorlu dikdörtgen tepsi 18 lira. Ve Redka'dan Go oyunu 30 lira. Reverse oyunu 30 lira. Öykü kitapları geliyor İş Bankası yayınlarından. Pisi Kedi maceraları var. Tekerlemeli öyküler var. Fiyatı 5 lira. Paşabahçe dantel çay takımı. 6 bardak 6 tabak 28 lira. Paşabahçe ikonik kulplu bardaklar ikili set 15 lira. Lav marka derin kaseler 6 tane kase 13 lira. Lav derin büyük kase 13 lira. Dikdörtgen multibox 25 erik plastik kutu kapaklı kutu 25 lira. Süper bambu çubuklar 40 lira. Dede marka ev çay seti 40 lira. Desenli pipetli şişe 3,5 lira. Değerler Okyanusu, Bir Yıldız Gördüm, Ben Kimim, Haydi Saklambaç Oynayalım kitapları 1 lira 75 kuruş. Tek fiyat plastik ürünler var bu hafta. Tanesi 3 lira 75 kuruş. Ürünleri bir gözden geçirelim. 3 lira 75 kuruş. Bilikra akıllı çocuk saati 450 lira. Ahşap çift taraflı çocuk yazı tahtası geliyor. 120'ye 50 santim. İlk defa geliyor bir marketlere. Fiyatı 150 lira. Pilsan'dan mama sandalyesi geliyor. 70 lira. Trax marka kablolu çocuk kulaklığı 50 lira. Kapüşonlu çocuk montları, pembesi var, mavisi var, tanesi 40 lira. Mama sandalyesi minderi gene Pilsan marka 9 lira. Melamin mama tabağı 3 bölmeli 13 lira.
13 litre su kovası 12,5 lira. 50 litre küvet ve file seti 35 lira. Kuplu maşrafa 3,5 lira. Piccolo Mondi'den bebek aktivite halısı 60 lira. V marka emzikler 7 lira. V marka bebek güvenlik ürünleri 4 lira. V marka cam biberon ikili set 17 lira. LED'li gece lambası çeşitleri Frozen'lı, Cars'lı 15 lira. Sarkıt tavan lambası çeşitleri 40 lira. Pilsan lazımlıklar 13 lira. Tabaklık biberon kurutucu ilk defa geliyor bu ürün. Fiyatı 7,5 lira. Figürlü lastik tokalar 5 lira. Silikon mama önlüğü 14 lira. Bebek nevresim takımı 50 lira. Anne yanı bebek yatağı 55 lira. Pamuklu battaniye 17 lira. Figürlü bebek yastığı 13 lira. Kırlentler 30'a 30 santim ebadında 8 lira. Bebek yorganı Casilda Home'dan 38 lira. Bebek yastığı yine Casilda Home'dan 10 lira. Reflü yatağı 50 lira. Kaz marka anne bebek bakım çantası 50 lira. Daha uygun anne bebek bakım çantaları da 35 lira. Velsoft battaniyeler 22 lira. Velsoft alt açma setleri tavşanlı, kedili 30 lira. Uyku tulumları 25 lira. Cırtlı ayakkabılar 21'den 25 numaraya kadar 18 lira. Ahşap takçak oyuncağı 15 lira. Koordinasyon oyunu 30 lira. Beşli geometrik şekiller oyunu 17 lira. Neşeli halkalar oyunu 10 lira. Fisher Price'dan eğlenceli dişlikler 14 lira. Sevimli çıngırak çeşitleri 9,5 lira. İlk kitaplarım, meslekler, meyveler, eşyalarım, yavru hayvanlar tanesi 2,5 lira. Eğitici puzzle'lar 10 lira. Aksesuarlı bebek çeşitleri 60 lira. Fileli oyun havuzu içinde 100 tane top var 25 lira. Sevimli hayvanlar bultak oyunu Dede marka 20 lira. Çocuk kapüşonlu fermuarlı montlar 30 lira. Bebek Velsoft kapüşonlu montlarda kulaklı suratlı 30 lira. Beşli organik hastane çıkışı 29 lira. Üçlü bebek takımları 25 lira.
Kundak havlusu 75'e 75 cm 17 lira. Müslin bezi 14 lira. Puf yelekler 20 lira. İkili çıt çıtlı bebek tulumları 20 lira. Eşofman altı 13 lira. Pijama takımı 20 lira. Velsoft patikler 6 lira. Uzun kollu elbise 13 lira. İkili altlar 18 lira. İkili beyaz body bebekler için 13 lira. Kolsuz uyku tulumları 27 lira. Üçlü organik çoraplar 5 lira. Bebek triko patikler 5 lira. Figürlü bereler 10 lira. Figürlü yelekler 12 lira. Dörtlü organik ağız mendili 10 lira. İşte bu ürünlerin hepsi 26 Şubat Cuma günü, yani bu cuma Bim marketlere geliyor arkadaşlar. Lütfen bu gerçek videoyu, gerçek fiyatlarıyla gördüğünüz bu videoyu beğenmeyi ve kanala destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.